Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, A101'deyim ve A101'e kalanşo çiçeği geldi. Normalde 23 Haziran Perşembe'nin aktüel ürünü arasında. Ben başka bir A101'e gittiğimde bunları kasaya yakın bir tarafta gördüm. Farklı çiçek ürünü de gelecek, orkideler de gelecek, evet, barış çiçeği de gelecek. Ama bu benim bulunduğum evin yakınındaki değil de diğer A101'de, farklı bir A101'de kalanşolar erken geldi. Evet, çok güzel ve bunlar büyük arkadaşlar. Hani küçük boy ya da orta boy bir kalanşo değil. Evet, şimdi afişi gösterelim size. Evet, bu haftanın yani 23 Haziran'da kalanşo gelecek. Büyük boy orkideler 59 TL ve barış çiçeği 34 TL ve kalanşolar ise 24 TL civarında satışa sunulacaklar. A101'in Perşembe günü aktüel ürünü, yani 23 Haziran'da beklenen çiçek ürünleri. Fakat arkadaşlar çiçek ürünlerinde bozulma olduğu için geldikleri gibi reyonlara çıkarabiliyorlar. Orkideleri ve barış çiçeğini buradaki A101'de bulamadım. Muhtemelen birkaç gün sonra o da gelecektir. Evet, buradan şimdi ben evimin yanındaki A101'e gideceğim.
Orada Evet arkadaşlar, benim bulunduğum yerdeki evime yakın olan A101'de geçen haftalardan kalan çiçek ürünleri de var.
Ne var? Evet, evimin yanındaki A101'deyim. Burada daha farklı çiçekler de görüyorum arkadaşlar. Geçen haftalardan kalan kaktüsleri görüyorsunuz şu anda.
Evet, gördüğünüz gibi kaktüsler var.
8 TL civarında satılıyor.
8 TL civarında.
Kalan şu sukulentleri görüyorsunuz.
Evet.
Bunlar orta boy sukulentler. Bu da geçen haftalardan kalan, hatta geçen hafta gelen ürünler. Hala bazı A101'lerde sukulentler ve kaktüsler bulunuyor ve onlara daha dikkatli baksınlar arkadaşlar. Evet, taş saksıda kaktüsler ve sukulentler, bunlar da 29 TL civarında satışa sunuluyor. Bunlar da geçen haftanın ürünleri. Ben bu gördüğünüzü çok beğendim arkadaşlar. Çok hoş bir sukulent. Çok fazla da yavrusu var. Şöyle taş saksısı ağır ama içinde kendi saksısı da var. Böyle saksını değiştirebilirsiniz. Ya da bu şekilde bir süre daha bakabilirsiniz. Evet, kaktüslerin dikenleri çok fazla batmıyor. Evet, bakın çok fazla var. Evet, buraya barış çiçeği ve orkideler de geldi. Şöyle barış çiçeklerini görüyorsunuz. Barış çiçekleri havadaki gazları temizleme özelliği var arkadaşlar. Evet, şöyle orkideleri görüyorsunuz. Bunlar büyük boy orkideler ve genellikle iki dal orkide olarak görüyorum ben. Evet, şöyle farklı farklı renklerde orkideleri görüyorsunuz. Evet, buraya da kalanşolar geldi. Buradaki kalanşolarda pembe rengini göremedim. Ama bunlar da hem dolu dolu hem de bunlar da büyük boy kalanşolar.
Kalanşolar direkt güneşi sevmiyorlar arkadaşlar. Çok fazla suyu da sevmiyorlar. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Orkideler penceredeki aydınlığı görebileceği bir yere koymanız gerekiyor. Direkt güneşi alan bir yere orkidelerinizi koymayın. Evet, çiçek almak isteyen arkadaşlar bu hafta A101'de ve onlara daha dikkatli bakabilirler. Evet, ben buradan eve gideceğim ve geçen yıl A101'den aldığım orkidenin son durumunu paylaşacağım. Evet, hepinize tekrardan merhabalar. Evdeyim arkadaşlar. Geçen yıl A101'den aldığım orkidenin son durumunu paylaşmak istiyorum. Bazen ara ara paylaştığımda oluyor. 4 dallıydı. Bu sene bu 4 daldan 2 dalının çiçekleri de tamamen kurudu. Sapları da tamamen kurumuştu geçen yıl. Ama 2 tanesinin sapı bakın yarıya kadar kurudu. Bu sene şu gördüğünüz saptan bir çiçek dalı bakın uzadı. Çiçek oluştu. Döngüsünü tamamladı bu çiçekler ve kurumaya başladı. Bu bittikten sonra bakın arkadaşlar. Bakın şuradan bakın sap gelişimi, bakın eski sap bu. Geçen yılın sapı bu. En alttaki şuradaki boğumdan bir gelişim oldu. O kurudu. Bunun burasından tekrardan bakın bir çiçek oluşmaya başladı. Ve başka göstereyim size arkadaşlar. Aynı çiçek üzerinde bakın yine geçenki dal, çiçek dalı buraya kadar kurumuştu. Kuruma bitti. Yani buradan sonra artık kurumuyor. Kurumanın bittiğinin en son, yani şu ilk boğumdan bir çiçek dalı gelişti bakın. Bu çiçek dalından şöyle göstereyim. Bakın şu bir çiçek sapı oldu. Bu ikinci, bakın devam ediyor. Bu üçüncü, bu dördüncü. Normalde bu kadarı 4 tane geçen yılki 4 ayrı çiçek dalından oluşmuştu. Şimdi tek bir daldan arkadaşlar, şu güzelliğe bakar mısınız? Tek bir daldan, çiçek sapından 4 tane farklı çiçek dalı görebiliyor musunuz? Çok harika. Daha da uzanıyor. Ve çok bereketli geldi arkadaşlar. Ve ben bunu suyun içine bakıyorum. Evet, şöyle sadece dip tarafına su ekliyorum. Hani tamamen su doldurmuyorum. Evet, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hoşça kalın.